Gel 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 gel. Ben çekme abi.
Ülkemizin geçirdiği afetten dolayı rahmetli olanlara başsağlığı diler, ailelerine sabır dilerim. Dün sabah saatleri itibariyle Karataş'ımızda ağır hasara uğramış yapılar yoktu. Vatandaşla işbirliği halinde ne yapabiliriz diye yardım oluşturmaya başladık. Karayollarında ulaşım problemleri mevcut olduğu için deniz yolunu kullanmayı tercih ettik. Dün itibariyle iki gemimiz Samandağ'a ulaştı. Bugün için beş geminin insani temel ihtiyaç malzemelerinin planlaması yapıldı. Bugün inşallah beş gemimiz daha İskenderun, Arsuz ve Samandağ bölgelerine intikal etmiş olacaklar. Ben öncelikle destek olan tüm Karataş halkına ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bu yaraları hep beraber inşallah el ele saracağız.
Polis, polisi de.
Halil, Halilcan geniş al Halil. Halil geniş geniş. Sonra aşağı in. Gemiyi de gör, gemi. Gemi.